Bugün Titanic Mardan Palace'da hem kendimize hem zihnimize yatırım yaptık. Sabaha Akdeniz'in tertemiz denizinde yüzerek başladık. Yüzme kalp damar sağlığını destekler, akciğer kapasitesini arttırır ve stresi azaltır. Üzerinde biraz da güneş. D vitamini sentezi için sadece 15-20 dakika yeterli. Bağışıklık sistemi, kemik sağlığı, hatta hormon dengesi için altın değerinde. Ardından spor salonuna geçtik ve güzel bir sırt antrenmanı yaptık. Sırt kasları duruşun temelidir. Güçlü bir sırt sadece estetik değil, omurga sağlığı, postür ve denge için de çok önemlidir. Spordan sonra spa bölümüne geçtik. İlk olarak buhar odasında vücudu toksinlerden arındırdık. Gözenekler açıldı, nefes rahatladı. Ardından sauna. Terleme yoluyla kan dolaşımı hızlandı. Kaslarımız gevşedi ve en kritik aşama soğuk su terapisi. Vücut aniden soğukla temas ettiğinde bağışıklık sistemi uyanır, kas onarımı hızlanır ve zihinsel direnç artar. Finalde ise kendimizi masaj odasına bıraktık. Kaslar gevşedi, tüm günün yorgunluğu yerini hafifliğe bıraktı. Masaj sadece fiziksel değil, sinir sistemi için de bir reset gibidir. Bugün sadece tatil yapmadık. Kendimize iyi baktık, dinlendik, güçlendik, arındık. Unutma, sağlık erteledikçe uzaklaşan bir yatırımdır ve bazen en büyük lüks bedenine ve ruhuna zaman ayırmaktır.